Ben çıkıyorum kızlar.
Vay gelin hanım nereye böyle?
Ömer'le yemek yiyeceğiz.
Ay ne romantik ya.
Aman nesi romantik? Evlenince görür romantiklik kalıyor mu?
Aman anne.
Anneannem aşka karşı bunu aldık, kabul ettik 7 7 7.
O ne o? Ha?
Yani ruhunu olmak istediği yere doğru itmeye devam et gibi bir mesaj.
Ay, aman evladım. Lütfen inanma böyle abuk sabuk şeylere.
Hadi size iyi muhabbetler. Gidiyorum ben.
Ha, ben de Umut'la çıkacağım zaten birazdan. Bay bay.
Tamam, hadi bay bay.
Selam söyle.
Kaynananın da selamı var, onu da söyle.
Bak şimdi eğleniyor benimle. Çok ararsınız siz beni, çok. Hadi kalkın yemeğe.
Ay hadi acıktım zaten. Oh. Teşekkür ederiz.
Alev, ben şöyle ev yemekleri yapabileceğim, pasta, börek yapabileceğim küçük bir dükkan açmak istiyorum.
Hı.
Aa, hayırdır anneanne?
Mustafa'yı da ortak edeceğim kendime.
Bir de.
Anne sakın bu işin sonunda sen de Mustafa'ya kaçma. Vallahi biz bunu kaldıramayız.
Ay terbiyesiz, densiz. Ay sana laf söyleyen de kabahat.
Aman tamam şaka yapıyorum Sönmez Sultan. Ama ciddi takılıyorsun sen de.
Yalnız Sönmez abla haklı. Mustafa bir yemekler, bir tatlılar yapıyor. Vallahi aklınız durur.
Hmm. Ofise çok yakın bir yerde ev yemekleri yapan bir yerin devren kiralık olduğunu duymuştum. Bu akşam bir Umut'a sorayım ben bir daha.
Gerçekten mi?
Hı. Hatta biz de düşündük depo mu yapsak dedik de mutfağı söktürmek masraflı olur diye vazgeçtik, bakmadık bile. Yani duruyorsa hala istersen ben sana haber vereyim, sen bir bak.
Ne güzel.
Nasıl sevindi ya. Ne güzel heyecanlar, ne güzel başlangıçlar.
Beğendin mi yemekleri?
Çok. Sen mi yaptın yoksa?
Aşk kattım içine.
Güzel olmuş.
Afiyet olsun.
Doğa'ya söyledim sonunda.
Tepkisi ne oldu?
Yani pek umduğum gibi olmadı açıkçası.
Konuşmam pek işe yaramadı yani ha?
Aslında yaramış ama beklediğim o coşkuyu göremedim.
Nasıl bir coşku bekliyorsun sen?
Yani çok ilginç gerçekten. Ben böyle bir tepkiyi Çimen'den beklerdim. Yani Doğa beni çok şaşırttı. Doğa küçükken daha böyle uysal, söz dinleyen, çalışkan, sakin bir çocuktu. Çimen daha asi, fevri, pek söz dinlemezdi.
Alev de senin gibi yani.
Yani evet. Annem böyle bir darbeyi Alev'den bekliyordu <laughs> ama benden gördü.
Sessiz atın çiftesi sert olur derler ya.
Bilemiyorum artık orasını ama Doğa biraz değişiyor ve bu değişim beni korkutuyor Ömer. Ben açıkçası buna takılıyorum.
Haklısın. Ama Doğa daha çok genç Kıvılcım. Yani sen 20'li yaşlarda nasıldın? Ki seni o zaman tanımayı <laughs> gerçekten çok isterdim. Ama şimdi bambaşka bir Kıvılcım var, öyle değil mi?
Yani orası öyle, haklısın. Ama yani Doğa'nın bu şekilde değişeceğini beklemiyordum açıkçası.
Belki de Fatih'le evli olduğu için böyle düşünüyorsun.
Yani hep aynı şeyi söylüyorum belki. Beni yanlış anlama ne olur ama <laughs> sonuçta senin de ailen. Yani Doğa böyle ona ayıp, buna günah diyecek, tabuları olan bir kız değildi. Böyle düşünen, böyle konuşan birisi değildi. Açıkçası biraz o taraftan etkilendiğini düşünüyorum.
Güzel şeyler söyledin. Ama her ne olursa olsun Doğa için neyin iyi, neyin kötü olduğunu bizler de tam olarak bilemeyebiliriz. Öyle değil mi?
Evet, orası öyle. Senin bu sakin tavrına ve bu düşünce şeklin beni gittikçe daha da etkiliyor. Haberin olsun.
Ben de senin bu güzel gözlerini, bakışını. Ha, evi hiç konuşmadık bu arada.
Evi derken?
Yani burayı işte. Kahveniz efendim sıcaktır biraz.
Teşekkürler.
Yani burada oturmak ister misin yoksa başka bir eve mi geçmek istersin onu merak ettim, o yüzden soruyorum.
Metehan'a sordun sen bunu. Metehan nerede bu arada?
Metehan bir arkadaşında kalacak. Ama kesin yani. <laughs> Ya Metehan biz nereye gidersek oraya gelir. Sorun olmaz.
O zaman siz Metehan'la bizim eve gelin. Annem hep birlikte <laughs> yaşayalım.
<laughs> Oldu canım. Bir biz eksiğiz zaten sizin evde.
Olsun.
Ama daha büyük bir ev tutup annenin de oraya gelmesini sağlayabiliriz. Benim için hiçbir sorun yok.
Sen ne kadar ince düşünceli bir adamsın ya. Yani anneme böyle bir şey kabul ettiremeyiz. Şimdi düzeni var orada. Alev orada, Sevilay orada.
Evimin kadını yapacağım dedim. Yaparım.
Dediğimi yaparım diyorsunuz yani Ömer Bey.
Aynen öyle. Kıvılcım Hanım. Ha bu arada yatak odasında ufak tefek tadilat falan yapmak istersen, istiyorsan oraya da bir bakalım yani hazır.
Bir dakika, bir dakika. Sen beni şu an kandırıyor musun?
Aynen öyle. Buyurun lütfen.
Hadi o zaman.
Ha yok, ben tadilat sevmiyorum. Eve usta girmesin filan.
Hı.
Benim için bir sorun yok.
Yok, bence biz bir bakalım.
O evimizin genç kızı da geldi.
Sana da günaydın anne.
Anneannem bizi bıraktı, sana sardı.
Evet, farkındayım, farkındayım.
Kızı gelin olacak ya, ona üzülüyor.
Niye üzülecekmişim? Kaç yaşında kadın? Şişt, bana bak. Sen dün gece geç geldin değil mi?
Evet anne, geç geldim.
Gene Fatma'da mı uyuyakaldın?
Hayır anne, evimde uyuyakaldım. Senin oyunun falan yok mu? Çık şöyle biraz kafan dağılsın.
Yok, bu hafta yok. İptal oldu haftaya. Ben zaten Alev'e gideceğim.
Aa, hayırdır?
Ben lokanta açmak istiyorum.
<laughs> Lokanta mı? Ne lokantası?
Hem de Mustafa'yla.
Hangi Mustafa? Mustafa kim?
Bizim Nilay'ın kocası.
Anne nereden çıktı şimdi bu, ne alaka? Ciddi misin sen?
Ne var bunda? Çalışmak ayıp mı? İşleyen demir ışıldar.
Peki Allah aşkına <laughs> neden Mustafa?
Ay harika bir çocuk. Ailesi tarafından öteleniyor. Bu da benim çok canımı sıkıyor. Üstelik çocuk çok usta bir aşçı. Bir hayali var. Onu gerçekleştirmesini istiyorum. Böyle umutlansın, kendine olan güveni artsın.
Keşke biz gençken bize de bu gözle baksaydın anneciğim.
Ayol neyinize bakacağım? Siz canavar gibi kızlardınız. Bu çocuk içe dönük, hassas, çok masum.
Anladım.
Hem benim param da var.
Vallahi benden sana tam destek anneanne.
Yaşa çimenim.
Benden de.
Aferin Sevilay sana da.
Hı, bir lokantamız eksikti.
Canım.
Sevgilim, ne yapıyorsun?
Ne yapayım? Çalışıyorum. Seni özlüyorum.
Ben de seni özlüyorum.
<laughs>
Ne diyeceğim sana? Gerçi evleneceğimizi herkes biliyor ama... Diyorum ki abimlere gidip onlara da söylesek mi? Nezaketen hani. Ne düşünüyorsun?
Tamam canım, olur. Sen nasıl istersen.
Tamam. O zaman akşam gelip seni alırım. Abimlere de haber vereceğim şimdi.
Tamam canım. O zaman akşam görüşürüz. Bay bay.
Anlayışlı sevgilim benim.